İstanbul gibi gecekondu mantığıyla gelişmiş bir kentte nasıl yaşayacaksınız? İstanbul hallaç pamuğu gibi atılır.
Depremin kışın olduğunu varsayarsanız evleri hasarlı olan insanlar dışarı çıktıklarında bir günden fazla yaşayamazlar.
Yani 72 saat sana çorba da gelmeyecek, doktor da gelmeyecek.
Bugünkü ulaşım altyapısıyla İstanbul'u tahliye edemezsiniz.
Milyonlarca ton moloz çıkacak. Altyapının tahrip olduğu bir kentte sizin yaşamanız mümkün değil.
Fay hatlarının üzerindeki alanlar riskli alanlar.
En yüksek risk İstanbul'un güney kıyılarında. Tsunami riski de var.
Hükümet çok doğru bir iş yaptı. Kentsel dönüşüm diye ilan etti. Ama yanlış yaptı. Kentsel dönüşümü müteahhitlere bağladı.
Bir taraftan da imar affı gibi düzenlemelerle yıkılma ihtimali olan yapıların da affedilmesi söz konusu oldu.
Bana önce diyorsun toplanma alanı burası. Ona göre hazırlığını yap diyorsun vatandaşa. Sonra ya ben vazgeçtim, burası imar. Neresi benim toplanma alanım? Yok.
İstanbul'a yapılan yatırımlar, İstanbul'a yönelik büyük projeler, her şey insanları İstanbul'a çekiyor. Depremin daha şiddetli olacağını da varsayarsanız bu bir Türkiye depremine dönüşmüş olacak.
Yapılanlar yapılmayanların yanında bir küsurat.
Kulağımızı kapatalım, gözümüzü çevirelim, görmezden gelelim bir konu değil bu. Yapabileceğimiz bir şey değil bu. Gelecek bu deprem.
Önlem almak gerekiyor. Ne kadar geç kalınmış olsa da bir yerden başlamak gerekiyor.
Nasıl bir korku düşünebiliyor musun? Çocuğunun kuyuya düşeceğini gören bir ebeveyn gibi bağırıyoruz. Ama yani çocuk da farkında değil. Milletimiz de aynen o çocuğun davranışı gibi yeterince farkında değil.
Birçok sektörün İstanbul dışına ve bu bölgenin dışına kaydırılması gerekiyor.
Eski anlayışla yapılan binalar var. Bu binaların boşaltılması en önemli konu o.
Türkiye'nin böyle bir depremden kaybı yaklaşık 500 milyar dolardır.
Yani vatandaşın bunu görmesi ve ne yapıyorsunuz siz demesi lazım. Ne yapıyorsun kardeşim sen?
En önemli sorun deprem. 100 binden fazla insan ölmüş. Yani bu gerçek değil mi ya? Daha neyi düşünüyoruz?